Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle harika bir çörek tarifi paylaştım. İçerisi kat kat, yüzeyi pul pul dökülen, çok az bir malzemeyle hazırlayabileceğiniz çok pratik bir tarif. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisine 2 çay bardağı suyu, üzerine 1 çay bardağı yoğurt ve 1 paket kabartma tozunu ilave edelim. Ben kabartma tozunun içerisine 1 çay kaşığı, sadece 1 çay kaşığı kuru maya ilave ettim. Çünkü evet katı belirgin olsun, yüzeyi pul pul dökülsün ama çok da böyle kuru olmasını istemiyorum açıkçası. O yüzden sadece 1 çay kaşığı maya ilave ettim. Bence tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel oluyor. Daha sonra kontrollü bir şekilde unu ilave ediyorum. Bu tarifimde 5 su bardağı un kullandım. Ve şöyle bir tatlı kaşığından az fazla tuz kullandım. Sevgili arkadaşlarım, tuzu damak zevkinize göre azaltabilir, çoğaltabilirsiniz ama unu mutlaka kontrollü bir şekilde ilave edelim. Evet, ben baklavalık böreklik un kullanıyorum. Bazı unlar suyu sever. Yani bazı unlar daha çok su isteyebiliyor. O yüzden hani ben 5 su bardağı kullanıyorum diye düşünmeyin. Kontrollü bir şekilde azar azar ilave edin. Böyle yumuşak ama ele yapışmayacak bir kıvamda yumuşaklıkta olması gerekiyor. Hamurumu şöyle yoğurma kabında toparladıktan sonra tezgahımın üzerine birazcık un serpiyorum ve yoğurmaya tezgahımın üzerinde devam ediyorum. Burada da 2 dakika yoğurmanız yeterli. Böylece daha özlü, daha kıvamında bir hamurumuz oluyor. Ve hamurumu 4'e bölüyorum ve hepsi eşit olacak şekilde diyebilirim. 4 adet bezeler hazırlıyorum. Evet, şöyle beze şeklini verdikten sonra, bütün hamuruma beze şeklini verdikten sonra bir servis tabağının içerisine birazcık un serpeceğim. Hamuru yoğurduktan sonra ben mayalandırma süresi vermedim. Hiç gerek yok. Şöyle servis tabağının içerisine birazcık un serpiyorum. Bezelerimi içerisine alıyorum ve üzerini kapatacağım. Burada da yine bu mayalandırma süresi değil. Zaten çok az maya kullanmıştık. Hiç gerek yok bu yüzden. Üzerini kapatacağım. Sadece 10 dakika dinlendireceğim. Böylece hamur kendini bırakacak. Şekil vermesi, açması çok daha kolay olacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi sadece 10 dakikanın sonunda hamur böyle kendini bıraktı. Bezeler kendini bıraktı. Daha özlü oldu. Ve şöyle bezenin bir tanesini alıyorum. Tezgahımın üzerine biraz fazlaca unladım. Çünkü 4 tane bezemiz var. Hepsini açacağım. Şöyle tezgahın bir kenarına alacağım. O yüzden birazcık böyle bir tık unlu olursa daha iyi olur. Tabii teker teker bezeyi açtıkça da şekil verebilirsiniz ama bence bu şekilde hepsini açın. Daha sonra şekil vermeye geçin. Bence çok daha pratik oluyor.
Hamuru açabildiğiniz kadar açın sevgili arkadaşlarım. Ne kadar ince olursa o kadar çıtır tarifiniz o kadar lezzetli olur. Evet, dediğim gibi 4 bezemi aynı şekilde büyüttüm ve bir kenar aldım. Daha sonra ilk açmış olduğum bezemi yine tezgahın üzerine alıyorum. Şöyle ara sosunu hazırladım. 150 gram tereyağını erittim. İçerisine sadece yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim ve mutlaka ilk sıcağının gitmesi gerekiyor. Evet, bu gibi tariflerde her zaman söylüyorum. İçerisine ilave ettiğim tereyağı, bu arada ben tereyağı kullandım. Dilerseniz normal paket yağı da kullanabilirsiniz. Azaltın, çoğaltın, tamamen damak zevkinize kalmış. Bu gibi tarifler bence biraz sosu seviyor. Yani tereyağını, yağı seviyor diyebilirim. Seviyorsanız eğer içerisine tahin ilave edebilirsiniz. Bence yakışır. Eğer damak zevkinize uyuyorsa bence güzel olur. Malzemeyi azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Bu aşamada önemli olan şey hamurun o sosunun, yani tereyağlı sosunun hamurun her tarafına değmesi. Evet, aslında bu tarifimde iç harcı yoktu. Böyle sade bir çörekti bu tarifim ama ben şöyle birazcık peynir ilave ettim. Böylece lezzetine lezzet kattım diyebilirim. Sade olarak da hazırlayabilirsiniz veya farklı iç harcı kullanarak çöreklerinizi zenginleştirebilirsiniz. Ve bütün hamurlarımı aynı şeklini verdim. Arasına tereyağlı sosu sürdüm. Karşılıklı ikiye katladım. İç harcını da serptikten sonra çok sıkmayacak, çok sık olmayacak şekilde rulo şeklinde sardım. Dolaba hiç almaya gerek görmedim. Çünkü ben diğer hamurların şeklini verirken ilk hazırlamış olduğum hamurlar böyle içerisindeki tereyağlı sos donmuş oluyor. Tabii bu mutfağınızın durumuna bağlı. Yani mutfağınız eğer çok sıcak oluyorsa birazcık bu buzdolabınızda dinlendirebilirsiniz. Ama birazcık böyle donmazsa daha iyi olur. Yani çok donmaması gerekiyor. Bence mutfağınızın bir köşesinde olursa daha iyi olur. Evet, dediğim gibi bütün hamurlarımı aynı şekli verdim. Evet sevgili arkadaşlarım, tariflerimi denerseniz olumlu veya olumsuz yorumlarınızı, düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Her tarifimde, her videomda söylüyorum. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Küçük bir emoji olabilir, kısacık bir yorum olabilir. Küçücük noktada bıraksanız inanın çok değer veriyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Ayrıca tariflerimi mümkün olduğu kadar ayrıntılı bir şekilde anlatmaya, paylaşmaya çalışıyorum ama hani olur ya unuttuğum, atladığım bir yer olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Gördüğüm anda mutlaka dönüş yaparım. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, bütün hamurlarıma şeklini verdim. Bakın görmüş olduğunuz gibi hiç buzdolabına almadım. Böyle bir tezgahımın bir köşesinde kendi halinde bıraktım. Ayrıca da bekletmedim. Dediğim gibi ilk hazırlamış olduğum hamurlar donmuştu zaten. Zaten bu tarifte de çok donmaması gerekiyor. Biraz kendi halinde olması gerekiyor. Evet, birazcık böyle elimle bastırmam yeterli. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu aşamada kesinlikle oklava veya merdane kullanmanıza gerek yok. Hatta tezgahı unlamanıza da bence hiç gerek yok. Böyle hafif dokunuşlarla çok fazla hamuru ezmeden, yani o katının gitmemesi için hamurunuzu bu şekilde büyütebilirsiniz. Bakın gerçekten çok kolay. İnanın o kadar lezzetli bir tarif ki. Yani tavada hazırlamış olduğumuz katmerleri düşünün. Katmerin fırındaki hali diyebilirim. O kadar tel tel, o kadar lezzetli bir tarif. Tabii bu tarif isterseniz hazırlayın. Birazcık daha böyle inceltin. Tavada da hazırlayabilirsiniz. Yani tavada da harika katmerler hazırlayabilirsiniz. Eğer iç harcın ara sosuna sürmüş olduğumuz sosunuzdan kalmışsa böyle yüzeyine sürebilirsiniz. Ben de kalmadı. Dediğim gibi ben bu tarifi biraz bol malzemeli seviyorum. O yüzden üzerine bir adet yumurta sarısı kullandım. Ve böyle her tarafına değecek şekilde sürüyorum. Bekletmenize hiç gerek yok sevgili arkadaşlarım. Önceden ısıtmış olduğum 190 derecelik fırında ben 20-22 dakika arası pişirdim. Tabii ki pişirme süresi fırından fırına değişebilir. Kontrollü olalım. Yüzeyini isterseniz bir çatal ile de çizikler atabilirsiniz. Böyle anam babam usulü süsleyebilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor. Ben şöyle çok hafif susam serptim. Bakar mısınız? Dediğim gibi 20 dakikanın sonunda çöreklerimiz hazır. Şöyle ilk sıcağı gittikten sonra kıvamını ve görüntüsünü sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum. Üzerini kapatmadım. Kendi halinde bir 5 dakika kadar ilk sıcağının gitmesini bekledim. Gerçekten çok güzel oldu. Bence de çok pratik bir şekilde hazırladık. Ne dersiniz? Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi içerisi kat kat. Aslında biraz soğumuş olsaydı daha kıvamı belirgin olacaktı ama dediğim gibi içerisi kat kat, yüzeyi pul pul dökülen harika bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ve denerseniz olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Evet sevgili arkadaşlarım, ben bugün çöreğimizin bu görüntüsünü sizinle paylaşmaya doyamadım. Gerçekten çok beğendim. Evet, siz tarifimin, videomun son halini, kıvamını izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Tarifimi, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.